Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da kaliteli ve güzel bir şekilde iç mekan aydınlatma sistemi nasıl yapabiliriz? İç mekan kaplama sistemini nasıl yapabiliriz? Bu derslerimizde bunlara değineceğiz. Ee, kanalımda sıfırdan iç mekan modelleme dersleri vardı. Ee, o videolarda bazı kısımlarda uzadığı için detaylı ışıklandırma sistemleri üstünde duramamıştım. Ee, bu ders serimizde sizlerle birlikte arkadaşlar Blender'da iç mekan aydınlatmalarda üstüne durarak ince detaylara değineceğiz ve kaliteli bir şekilde nasıl iç mekanda ışıklandırma yapabiliriz buna değineceğiz. Şimdi dersimize ufaktan başlayalım. Şöyle hazır objelerden hazırlamış olduğum bir iç mekan çalışmam var görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir şekilde bir aydınlatma falan sahnemizde bulunmuyor. Yani görmüş olduğunuz gibi dünya ayarlarımız bile default ayarlarda gelen ayarlar. Burada ışığın gireceği sadece şu pencere kısmı var görmüş olduğunuz. Buradan sun tipindeki bir lambayla ve World kısmındaki ayarlamış olduğumuz aydınlatma sisteminden bir ışıklandırma sistemi sağlayacağız. Ee, bu açık alan kapalı şu şekilde zaten görüyorsunuz. Ben bunu sadece derse başlamadan önce gizlemiştim. Ee, kameramız var. Kameramız şu şekilde sahnemize bakıyor. Duvarlarda kapattığımız zaman bize böyle bir görüntü sunuyor. Şimdi istiyorsanız hemen ilk başta başlayalım dersimize. Ee, şimdi burada ilk başta ben ne yapacağım? İlk başta e, ışığın gireceği olan şu cam kısmındaki bizim penceremizin cam materyalini yapmam gerekiyor. Şuradan hemen yeni pencere açıyorum. Buradan Shader Editor'a girdim. Objem seçili görmüş olduğunuz gibi. Burada kendi içinde zaten materyalleri ayrılmış. Ee, bu sahneyi büyük ihtimal paylaşmayacağım arkadaşlar. Ee, burada sadece hani ışıklandırma ve kaplama yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onun hakkında bilgilendirme amacıyla bu videoyu çekiyorum. Yani siz de kendi yapmış olduğunuz sahneler üstünden e, bunu deneyebilirsiniz. Burada glass materyalim var. E, görmüş olduğunuz gibi. Şunu hemen use node diyerek buraya aktaralım. Şimdi bunu siliyorum. Şuradan da ön izleme penceresini açayım ki hani yapmış olduğum materyali de görebilirsiniz. Burada basit tekniklerle mix shader'la e, bir tane daha mix shader ekliyorum. Bunu glass ve transparent'ta karşılaştır, karıştırarak e, güzel bir cam materyali elde edebilirim diye düşünüyorum. Tabi bu varyasyonların birçok çeşidi var. Ee, internetten araştırarak kendinize en uygun olanını bulabilirsiniz. Bir tane de buraya eklediğim zaman e, şöyle bir materyal elde etmiş oluyorum. E, buradan input'tan da light path ekleyerek bunda farklı varyasyonlar kullanarak e, bunu da kullanabilirsiniz şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz cam materyalimi ben bu derste şimdilik böyle kullanacağım. Belki ileride değiştirebiliriz. Ee, burada Mix Shader'la görmüş olduğunuz Glass ve Transparent'ı e, şöyle yapacağız. Bir dakika.
Tekrar bir bakalım. Shader Transparent ekleyecektim. Yanlış eklemişim. Şunu siliyorum. Evet. Burada Transparent'la Glass'ı karıştırdık ve böyle bir e, cam materyal elde etmiş olduk. Şimdi buradan ilk başta içeri girecek sun tipindeki bir lambayı yerleştirelim. Şöyle sahneme front ortografik görüntüde karşıdan bakıyorum. Ee, bir adet Shift A'dan şöyle screen case'imizi açalım ki bastığımız tuşlar gözüksün. Shift A yapıyorum. Buradan light kısmından bir adet sun tipinde lamba ekliyorum. Şöyle bir açıdan, eğimli bir açıdan sahneme gelsin. Z ile wireframe'e girersem, şu şekilde biraz açısını değiştirirsem, evet. Görmüş olduğunuz gibi sahneme tam şu açıdan gelecek ve e, yansıyacak. Hatta e, belki bir tık daha şöyle döndürebiliriz. Y ekseninde bakıyorum. Aslında biraz daha açılı gelirse benim için daha iyi olur. Şöyle şu açıdan. Evet. Işığım bu şekilde bu açıdan sahneme gelecek şimdi. Şöyle Kontrol B ile Border modunda sadece render ekranımı seçiyorum. Bu arada Eevee render modundan Cycles'a geçiş yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ışığım e, bu şekilde buradan bir yansıma etkisi oldu. Sahneme bu şekilde vuruyor. E, buradan strength değerini biraz daha arttırsam, mesela beş yaparsam bir ışıkta patlama söz konusu illaki olacaktır. Çünkü e, yüksek bir ışık şiddeti girersek e, beyaz alanlarda ışıklarda patlama olabilir. Bu arada e, sahnedeki objelerin e, hiçbirinde materyal ataması yok olsa da zaten beyaz bir materyal olarak duruyor zaten. E, şimdi sahneme demiş olduğum gibi sun tipindeki lambam bu şekilde bir e, pencereden etki oluşturuyor. Tek başına yeterli mi? Tabii ki değil. E, şimdi World kısmına giriyorum. Hatta buradan da ayarlayabiliriz. Şuradan da Shader Editor'dan World kısmına girersek buradaki ayarlara buradan da erişebiliyorduk zaten, biliyorsunuz. Ee, buradan şimdi Color kısmından mavi tonlara yakın bir renk seçiyorum. Bakın buradan camdan da zaten mavi tonların hemen hakim olduğunu görebiliyorsunuz. Aydınlatma bile bir anda değişti. Burada istiyorsanız H D R da kullanabilirsiniz. İç mekanlarda ben çoğu yabancı videolarda izlediğim kadarıyla, yani bunu profesyonel anlamda yapanların videolarını izlediğimde, yani hepsi demeyeyim ama yüzde ellisi, yüzde sekseni ve yüzde altmış civarı, tam emin değilim ama yüzde altmış, yüzde yetmiş civarı mavi bir e, arka plan kullanıyor. Gerekli diğer ışıkları da sun tipindeki lamba, diğer yardımcı elementlerden kullanıyorlar. Ben dış mekanlardan e, H D R kullanan çok gördüm ama iç mekanda H D R aydınlatma kullanan çok gördüm diyemem açıkçası Blender'da.
Ee, tabii kullanan da var, kullanmayan da var. Bu tamamen sizin tekniği, tekniğinize kalmış bir şey. Ben bu derste mesela H D R aydınlatma kullanmayacağım. Sadece World ve Sun tipindeki lambalar üstünden giderek bu dersi anlatacağım. Şimdi şiddetini beş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın aydınlatma bile bir anda değişti. Burada Sun tipindeki lambamın e, etkisini mesela biraz daha kısabilirim. Mesela beş yerine kaç yapalım? Bir üç yapalım. Evet, görmüş olduğunuz etkiyi biraz daha düşürdük. Tabi burada şuradan da ben bir e, ekran kartıma geçeyim ki render'da daha hızlı bir ön izleme alabilirim. E, burada dikkat etmemiz gereken bir kısımda burada Color Management kısmı var. Mesela film içi var. Bu Blender'ın eski versiyonlarında yoktu. iki nokta seksen pardon iki nokta yetmiş sekiz mi yetmiş dokuz mu yetmiş altı mı o civarlarda bir şey de e, Blender'a eklenmişti. Daha öncesinde elle ekliyorduk. E, bu da güzel bir özellik. Buradaki e, ışık patlamasına bakın şimdi, dikkat edin. Standardı getirdiğim zaman ışıktan şuralarda daha bir patlamış olduğunu görebiliyoruz. Standartta. Buradan film ikiye getirdiğim zaman ışık patlamalarının bir nebze düşürdüğünü görebiliyoruz. Ee, buradan low kısmından high contrast, medium contrast, low contrast gibi e, ara kontrast ayarları da var. Görmüş olduğunuz gibi. E, bunları ayarlayarak da güzel bir sonuç elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi buradan şöyle biraz daha beyazımsı, mavi ile beyazımsı tonlar arasında bir renge geçiş yapıyorum şu anda dünya renk ayarlarında. Mesela belki beş yetmeyebilir size. Şöyle bir yedi yapalım bunu bir deneyelim bakalım nasıl bir sonuç veriyor. Görmüş olduğunuz gibi e, burada lambamızın da patlamasıyla, yani ışığının vurmasıyla güzel bir sonuç aldık. Şimdi burada e, lambamızı, görmüş olduğunuz lambamızın ışığını biraz değiştirmemiz gerekiyor. Zaten e, burada arka planda mavi, dünyamız mavi bir ışık veriyor bize görmüş olduğunuz gibi. Sun tipindeki lambamız da şöyle biraz daha güneş tonlarına yakın bir ton aydınlatması bize verebilir. Şöyle biraz daha sarıyla turuncu renkler arasında gidip gelen bir renk tonu bize verebilir. Şimdi render modundan çıktım. Şuradan bir denoise aktif edip bir e, render alalım mı? Bakalım nasıl bir sonuç veriyor bize. yüz yirmi sekiz yerine şöyle bir iki yüz sample ayarlayalım. E, buradan da başka ne yapabiliriz? Şöyle bir performans bölümünden de tiles değerlerini bir iki yüz sekiz yapıyorum. Ve bu ayarlarda bir render alalım. Bakalım e, bize nasıl bir sonuç veriyor bir görelim hep birlikte. Evet, renderımız bitti. Ee, görmüş olduğunuz gibi üç buçuk dakika civarında bir sürdü renderımız. Ee, şöyle bir tonlarda bir render bize sundu şu anda Blender. Biraz mavi tonların hakim oldu. Burada dikkat etmemiz gereken kısım, bizim çalışmamıza nasıl bir e, etki istiyorsak o tonlara yakın bir ışıklandırma yapmamız gerekiyor. Mesela mavi ton benim pek e, hoşuma da gitti diyemem açıkçası. Hani gitti ama çok da hoşuma gitti diyemem.
Ee, şimdi burada World kısmından değil de biraz daha lambamızın şiddetini şöyle biraz arttırarak e, biraz daha farklı tonlarda, biraz daha sarı tonların hakim olduğu e, bir çalışma daha yapabiliriz. Mesela şöyle yapalım. Buradan bir üç D viewport'a girelim. E, lambamızı şöyle biraz daha farklı açılardan e, sahnemizin diğer kısımlarına temas edecek şekilde bir aydınlatma yapalım şöyle. E, görmüş olduğunuz gibi. World kısmından belki bir tık daha e, maviliği kısıp da böyle beyaza daha yakın e, tonlar yapabiliriz şu anda görmüş olduğunuz gibi. Bir de böyle bir render alıp bakalım nasıl oluyormuş bir görelim şimdi. Evet, renderımız yine bitti. Görmüş olduğunuz gibi bir öncekinden daha böyle bir tok ve e, bana göre daha güzel bir sonuç verdiğini diyebileceğim bir renderımız oldu. Yani daha çok sarıya yakın, maviden çok sarıya ve beyaz tonların hakim olduğu bir e, iç mekan aydınlatması oldu diyebilirim. Benim hoşuma gitti açıkçası. Tercih size kalmış. Yani burada dediğim gibi e, H D R kullanımına hiç değinmeyeceğim. E, demiştim zaten videonun başında. H D R kullanımına girdiğim zaman bayağı bir e, curcunalı bir <laughs> ışıklandırma sistemimiz oluyor. Ben burada basit yöntemlerle nasıl daha güzel e, sonuç alabilirsiniz onlarla uğraşıyorum. Evet, e, ışıklandırmamız bu şekilde olacak. Şimdi sıra kaplama ayarlarına geçebilir miyiz? Geçebiliriz. Şimdi şunu bir gizleyelim. Şöyle e, evimizin yani odamızın alt kısmından başlayalım. Işıklan, a, ışıklandırma diyorum pardon. Şuradan da shader editor'e geçelim. E, ne derler onun adına, kaplama ayarlarına. Şuradan da üç veya bir, iki, üç tuşlarına şuradaki Vertex, Edge ve Face Select modlar arasında bir, iki, üç tuşlarının e, geçebiliyorsunuz, onu da söyleyeyim. Şimdi ilk başta ahşap zeminin olacağı kısımları şöyle bir seçiyorum. Üstten görünüme geçiyorum. Klavyeden U'ya basarak buradan Projection from View diye baktığım açıya göre bir U V map çıktısı aldım. Şimdi materyal kısmına geliyor. Bir e, ana duvarlarımızın materyal olacak. Buna duvar diyelim. E, buraya bir adet daha ekliyorum. Buna da zemin ahşap diyelim. Yazamadık. Zemin ahşap. Bunu da yazamadık. Benim gözler e, iyice bozuldu galiba. Neyse. Bunda zaten e, zeminimiz seçili. Assign dedim. Yani yerdeki ahşap atacağım kısımları zemin ahşap materyaline atamış oldum. Obje kısmına giriyorum. Şimdi kullanacağım e, tekstüre bir bakmak istiyorum. E, nereye atamıştım? Onları bir yere atmıştım ama bulabilir miyim bilmiyorum. Şöyle tekstürler kısmından P B R tekstürler, ahşap.
Hangisiydi acaba? Ha şu. Tamam. Şimdi bunu şöyle ilk başta bir sürükleyerek şöyle bir atalım. Bazen atıyor, bazen atmıyor. Ben anlamadım gitti. Hata vermese bir şey olurdu sanki. Neyse. Ee, Principal seçip Kontrol T ile bağlantı şemalarını yapıyoruz. Bunu daha öncesinde yüz kere söylemiştim ama bazen insanlık hali ben de unutuyorum. Siz de unutabiliyorsunuz. Bu hazır bağlantı ayarlarını ve kısa yolları aktif etmek için Node Wrangle addon'unu aktif etmeniz gerekiyor. Şunu hemen göstereyim. Ee, Edit Preference penceresine girdiğiniz zaman buraya Node yazdığınız zaman Node Wrangle addon'u zaten buraya geliyor. Bunu aktif ettiğiniz zaman Kontrol T ve bir sürü kısa yola erişebiliyorsunuz. Şimdi e, ahşabı seçtik. Z ile şurada bir materyal ön izleme moduna bir girelim. Şimdi bu bu şekilde olmayacak. Bunun bir rotation Z eksenine bir döndürelim. Ve scale değerlerini şöyle bir beş yapalım. Bakıyorum. Evet, beş bana göre yeterli gelecektir. Şimdi bunun diğer e, materyallerini hemen, yani kaplamalarını daha doğrusu ekleyeceğiz. Ondan önce şöyle yapalım. Şunu bir kapatayım ben bir. Şöyle tekrar imaj e, neredeydi? Image texture, evet. Neyimiz varmış? Ambience Occlusion map'imiz varmış. Onu da bir ekleyelim. Yani belki lazım olur. Tipinde multiply yapıyoruz tabii ki. Ee, bunu da hemen şöyle döndürüyoruz. Ve non-color data yapıyoruz bunda. Şimdi bunu yaptık. Bunun diğer e, map dosyaları nelermiş bakalım, kullanacağımız roughness var. Evet, şimdi roughness'ı da hemen non-color data yapıyoruz ve onu da hemen bağlantısını yaptık. <clears throat> ee, bunu da hemen şuradan vektör bağlantısını yapalım. Evet, e, geriye sadece galiba normal map'imiz kaldı. Bunu da non-color data yapıyoruz. Ve vektör normal map çıktısında bağlıyoruz. Evet, e, bunu da şemasını bağladıktan sonra zeminle ilgili materyalimiz de bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar bir deneme render'da alacağız. E, Alt H ile şu gizlemiş olduğumuz duvarı geri getirelim. Burada hepsini almayacağım. Sadece şöyle bir kısmını görmek amacıyla alacağım. E, hemen bir render diyelim. Bakalım zeminimiz nasıl olmuş bir görelim. Evet, zeminimiz güzel sayılabilecek bir şekilde duruyor şu anda. Gerekli post production işlemlerini de yaptıktan sonra gayet güzel bir çalışma olacak diye umut ediyorum.
Evet, şu ışığın gelmiş olduğu noktada gayet güzel bir parlama etkisi var gibi gözüküyor ee, burada. Şuradan da materyalimizin ön izlemesini zaten görüyoruz. Göremiyoruz. Bazen render aşamasına baktığım zaman donabiliyor. Evet, denoise işlemini de yaptıktan sonra, yani noise'leri de sildikten sonra sample'ımız tabi biraz düşük olduğu için e, net bir sonuç vermiyor ama gayet güzel. Şurada da normal map'in etkisiyle fuga kısımlarının gözüktüğünü de görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir sonuç olmuş diyebilirim. Şimdi e, bunu yaptık. Şu karşı duvara da bir e, ne yapacağız? Bir böyle bir nasıl bir şey efekt yapsak, bir duvar tekstür atayabiliriz mesela buraya da. Onu da şöyle yapalım. Duvarlarla ilgili bakalım elimizde ne varmış. Bu değil. Şimdi e, aynı şekilde bunun da şu duvarı bir gizleyelim. Şunu da seçiyorum. Duvar olacak kısmını şöyle tam sahneme karşıdan bakarken bunu da bir U V map çıktısını alıyorum. Ee, bunu da hemen yeni bir materyal istedim. Buna da ne diyelim? Duvar texture diyelim. Evet, duvar texture dedim. Ve bunu da edit modda buna da assign dedim. Ee, Ctrl T ile hemen bağlantı şemasını hazır yaptık. Texture'ümü seçiyorum. Materyal ön izleme moduna girdim. Şöyle scale değerlerini üçe üç yapıyorum. Şöyle dört yaparsam. Evet, dörde dört <clears throat> bence biraz daha iyi gibi duruyor. Şimdi hemen diğer bağlantı kutularını da seçelim. Ambient Occlusion'ı da Mix R G B bağladık. Ee, bunun da tipini non-color data yapıyoruz tabii ki. Mix'i multiply yapıyoruz. Bunu da bağladık. Ambient Occlusion e, detayların daha çok belli olmasını sağlayan bir map kanalı. E, bu map'lerin kullanımını zaten kanalda detaylı olarak bir videosu var. Oradan da izleyerek bir sonuç elde edebilirsiniz hanım. E, o videomuzda gayet detaylı bir şekilde bütün map'lerin kullanımını anlatmıştım. Oradan da fikir sahibi olabilirsiniz. Bunu da bu şekilde yapıyorum ve bağladım. Bunu da non-color data yapıyorum. Evet, bütün şemalarımız bu şekilde. Şu duvarında bir şöyle kabaca bir renderını bir alıp bakalım. Ee, nasıl oluyormuş görelim mi? Evet, bunun normal map çıktısı hoşuma gitti. Bunun sıva kısımları dışarıda, duvar kısmı iç, içeride gibi geldi sanki bana. Evet, öyleymiş. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu da gayet güzel bir etki oluşturacak diye düşünüyorum. Yani duvara displacement map kullanmadan daha güzel bir sonuç verecektir diye düşünüyorum.
Tabi Displacement Map kullansak daha da iyi olabilir ama bu sefer de e, sahnemizin vertex ve yüzey sayısı artacağı için bence pek de gerek yok bu tarz çalışmalarda. Yani sisteminiz iyiyse tabii ki daha da güzel bir sonuç alabilmek için kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet, duvarımızdaki tekstürümüz de gayet güzel bir şekilde duruyor baktığımız zaman. Ee, özellikle şu denoise işlemini yaptıktan sonraki halini ben merak ediyorum. Ee, şöyle yapalım istiyorsanız. Kabaca hepsini almak yerine şu küçük kısmı, ışığın geldiği kısımdan bir render alıp bakalım bir. Nasıl gözüküyor bir görelim. <clears throat> Yani benim hoşuma gitti. Belki renklerine belki biraz daha oynayabiliriz. Biraz daha kırmızıya çalan veya biraz daha koyu tonlarda yapabilir miyiz? Yani belki ilerleyen kısımlarda yapabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel duruyor. Bu arada çözünürlüğümüz de bu şekilde, çok da yüksek değil. O yüzden e, denoising de biraz düşük olduğu için, yani sample değeri daha doğrusu. O yüzden silme işlemlerini de biraz e, objenin detaylarını da silebiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. E, biraz daha yüksek çözünürlük ve biraz daha yüksek sample değerlerinde